Selamun Aleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Karabayram Oto Aksesuar Elektrik Elektronik Hamdi Usta güvencesiyle Toyota Yaris 2005 model otomatik vites aracımızın gösterge saatinde bulunan kronik benzin, kilometre ve otomatik şanzıman ikonları çalışmamaktadır. Şurada bulunan benzin ve şurada bulunan vites konumunu gösteren ve alt sayaçta bulunan kilometrenin gözükmemesinden dolayı araçlarımız muayeneden geçmemektedir. Bununla alakalı Yaris gösterge saatlerimize garantili olarak hizmet vermekteyiz. Saatimizin elektronik işlemlerini yapıp siz değerli izleyicilerimizle paylaşacağız. Önceliğimiz müşteri memnuniyeti odaklıdır. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin. Evet kıymetli izleyenlerimiz, Toyota Yaris gösterge saatimizin elektronik işlem ve tamir onarım süreci bitmiştir. Yaris saatimizin benzin, kilometre ve otomatik şanzıman ikonunu gösteren hatta sorun vardı. Ürünümüzü elektronik işlemimizi giderdik ürünümüzdeki. Müşterimize saatimizi teslim edeceğiz. Montajını kendisi yapacak. Yer uzak olduğu için saati elden getirdi. Sizin de bu tarz ürünlere ihtiyacınız varsa müşteri memnuniyeti odaklı videomuzun altında bulunan iletişim numarasından bize ulaşarak hizmet alabilirsiniz Hamdi Usta güvencesiyle. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.